Başak? Başak? Aşkım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Ben midemi üşüttüm herhalde.
Ha. O kadar mı sadece?
Başka bir şeyim olsun isterdim Bülent. Daha önemli bir şeyim olsun.
Hayır yani böyle öğürüyordun falan filan ya, acaba dedim başka bir şeyden dolayı mı öyle oldun acaba?
Ya sadece işte midemi üşüttüm. Ben biliyorum kendimi ya. İlk defa mı hasta oluyorum ben Bülent Allah aşkına?
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen şimdi onların hepsini bırak. Bırak bunları. Sen geç bir güzel dinlen. Ben sana bir çorba yapayım böyle. Oh mis gibi olursun şimdi. Hadi bakalım.
Barış ne dedi? Konuştun mu?
İş teklif etti.
Ne işi?
Aşkım ne iş olacak? İşletme işi. Bu yeni açacağı bir mekan varmış. Oraya müdürlük yapmamı istiyor.
Ne dedin?
Düşüneceğim dedim. Aşkım sen niye hala burada duruyorsun? Hadi geç dinlen ne olursun. Ben sana çok güzel bir çorba yapacağım şimdi. Hadi. Aman da aman benim aşkım hastalanmış mı? Şimdi ben onu iyileştireceğim. Bak çorba yaptım ben sana. Al bakalım.
Ya sen bana çorba mı yaptın? Ya sen mi yaptın bunu ya? Sen mi yaptın bunu?
Ne oldu aşkım? Çorba?
Oradan hiç öyle gözükmüyor.
Ha. Nesi olmamış ki ya?
İşte ne olmuş bu mercimeklere? Yani mercimekler çok ürkmüşler böyle. Hey bir araya gelelim, birlikte kalalım falan demişler böyle. Yani un topaklarını saymıyorum bile. Ya senin en yakın arkadaşın bir şef. Sen onu hiç mi izlemedin, hiç mi bir şey öğrenmedin ondan aşkım? Hı?
Eğer bu en yakın arkadaşımdan kastın Sinan'sa o artık benim arkadaşım bile değil. Çünkü insan ne olursa olsun bir arayıp sorardı yani.
Bizim konumuz şu anda o mu? Değil. Bizim konumuz çorba. Bu çorba içilmez, içilmemeli sağlık için yani.
Öyle mi diyorsun ya?
Dedim bile.
E o zaman ben sana dışarıdan bir şey söyleyeyim. Ver bakalım.
Tamam. Tamam ama sen onu söylemeden önce bana Barış'ı söyle. Ne diyeceksin teklifine?
Vallahi Başak büyük ihtimalle kabul edeceğim.
Yapma.
Ne?
Yapma. Sinan'a bunu yapma lütfen.
Vallahi onun bize yaptıklarının yanında bu hiçbir şey. Ya bir sene boyunca...
Çık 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 o tünelden. Sen o tünele hiç girme bak, tamam mı? Oralar karanlık. Işığa gel, bana gel, tamam mı? Ha? Hadi sen çorba söyle. Hadi ben de o sırada bunu yerim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu niye olmadı ya?
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.